Hayko Cepkin ve Demir Demirkan yemekten çıkıyor. Hayko Cepkin şu sıralar tiyatro oyunu Jekyll and Hyde'la gündemde.
Yok, ben zaten tiyatro eğitimiyle başlayıp keşke yapma imkanım olsaydı dediğim şeydi. Bu imkanı kaç sene sonra olmuş oldu? 94 yılı üniversite şeylerinden şey yaparsak çok uzun bir yıllar sonra tekrar elde etmiş olmanın mutluluğu ve gururu oldu. Başarıyla da sahnelediğimiz için çok keyifli, güzel bir şey.
Müzik dünyasının farklı bir yüzü o. Hatta alanında tek. Bu yalnızlığı soruyor muhabirler.
Bir kişiye kısmet olur arkadaşlar. Yani baktığınız zaman Zeki Müren de tek, Bülent Ersoy da tek. Benim gibi bir tip de Türkiye'de tek olarak bir şekilde çıktı. Sevilmesi zor bir tiptir bizim yaptığımız iş. Ama sevildiği zaman da tek kalır ve taklidi de olmaz yani.
Bir veliahtım olsun istemez misin?
Hemen bir tane <laughs> çocuk yapacağım.
Son dönemde sosyal medyada dans ederek para kazanan gençler soruluyor Hayko Cepkin'e.
Dans ediyorsun diye para mı kazanılıyor? Bilmediğim bir konu yani, hiç araştırmıyorum, girmeyeceğim de şimdi şey yapmadım. Şimdi dans derslerine başladım anam. <laughs>
Kimle dans etmek isterdin abi?
Kim gelirse herkesi bekliyoruz. Kapımız açık. Buradan da size seslenmek istiyorum herkese.